Merhaba arkadaşlar, platformumuza hoş geldiniz. Bugün ilk konumuz olan çarpanlar, katlar konusundan giriş yapacağız arkadaşlar. Temel, tanıtım videomuzda da söylediğim gibi temel olan bilgileri vereceğiz. İlk önce konuyu pekiştireceğiz. Bunlarla alakalı klasikleşmiş sorularımızı çözeceğiz. Daha sonrasında LGS'ye hazırlık formatında olan sorularla alakalı soru çözümlerimiz olacak. Bugünkü göreceğimiz konuda çarpanlar, katlar. İlk konumuz çarpan nedir, bölen nedir, asal sayı nedir, asal bölen nedir, bunları öğreneceğiz arkadaşlar. İlk olarak tanımımıza bakalım. Bir doğal sayıyı kalansız bölen pozitif tam sayılara bu sayının pozitif tam sayı bölenleri ya da çarpanları denir. Arkadaşlar çarpan dediğimiz anda aklımıza ilk olarak direkt bölen, o sayıyı bölen sayı gelecek. Şimdi örneğimize bakalım. 30 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. Şimdi arkadaşlar burada ilk izleyeceğimiz yöntemde aslında kolay olarak yapabilmemiz için bölme bölünebilme kurallarına bir çalışmanızda fayda var. 6. sınıfta gördük bu konuyu ama tekrar üzerine koyarak dediğim gibi bir tekrar etmemizde fayda var. Şimdi ilk olarak en küçük pozitif tam sayıdan başlıyoruz arkadaşlar. Birinci yol olarak yapalım bunu. Birinci yol olarak 30 sayısı hangi sayıların çarpımı? En küçük pozitif tam sayıdan başlıyorum. 1 çarpı 30 dediğim zaman 30'a ulaşmış olacağım. Birden sonraki gelen sayıya bakıyorum 2. 2 30'u bölüyor. Evet. 2 ile kaçın çarpımı 30 yapacak? 15. 3'e geçiyorum. 3 bölüyor. 10 dedim. 30 gelecek. 4'e geçiyorum. Arkadaşlar 4 bölmüyor. Daha sonrasında 5'e geçiyorum. 5 çarpı 6'dan 30'a ulaşmış oluyoruz. Şimdi 5'ten sonraki gelen sayımız 6. 6'yı biz zaten yazmıştık. Tekrar olduğumuz yere geri döndük. Burada bekliyoruz arkadaşlar. Demek ki 30 sayısını bölen, yani 30 sayısının çarpanları nelermiş arkadaşlar? Hemen küçükten başlayarak yazıyoruz. 1, 2, 3, 5, 6, 10, 15 ve 30 arkadaşlar. Kaç tane çarpanımız var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane çarpanımız var arkadaşlar. Pozitif çarpan. Bir diğer yolda biraz daha hızlı olarak aslında aynı yol, sadece biraz daha hızlandırılmış olarak düşünebilirsiniz. İkinci yol olarak arkadaşlar 1 ile kaçın çarpımı 30 yapacak arkadaşlar? 1 ile 30 dedim. 2 ile kaçın çarpımı 30 yapacak? 15. 3 ile 10. 4 ile olmuyor. 5'e geçtim. 5 ile 6. Tekrar Aynı sayılara ulaştığımız yerde bekliyoruz arkadaşlar. Çok özür dilerim. Burada baktığımız zaman yine aynı şekilde 8 tane pozitif tam sayı çarpanımız var. Şimdi arkadaşlar 96 sayısına geldim. 96 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulalım. Yine aynı şekilde arkadaşlar birinci yolla yapalım. Diğer yolu sizin yapmanızı istiyorum. 96 hangi sayıların çarpımı? 1 çarpı 96. 2 ile bölünüyor. Evet. 2 çarpı 48. 3 çarpı 32. 4 ile bölünüyor arkadaşlar. 4 ile 24. 5'e bölünmüyor çünkü birler basamağında 6 var. 5 ile bölünmedi. 6'ya geçtim arkadaşlar. 6 ile 16. 7 bölmüyor. 8'e geldim arkadaşlar. 8 çarpı 12. 9 ile bölünmüyor. Rakamları toplamı 9'un katı değil. 10 ile bölünmüyor. 11 ile bölünmüyor. Tekrar 12'ye geldim arkadaşlar ve burada bekledim. Tekrar çarpanlarımızı yazacak olursak 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, 16, 24, 32, 48 ve 96 arkadaşlar. Kaç tane bölenimiz var? 12 tane bölenimiz var arkadaşlar. Yani çarpan. Şimdi arkadaşlar farklı bir soru tarzı. Yine aslında burada sizin kullanacağınız ikinci yolun soru tipi olarak gelmiş. Bize bir doğal sayının tüm pozitif çarpanları veriliyor. Buna göre verilmeyen x, y ve z toplamlarının sonucunu bulalım diyor. Şimdi arkadaşlar size söylediğim gibi ilk başta da ilk sayıyla son sayıya bakıyorum arkadaşlar. 1 ile 80 demiş. Demek ki biz burada 1 çarpı 80 olarak düşünecek olursak biz 80 sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını arıyoruz. Şimdi 1 ile 80'in çarpımı daha sonrasında arkadaşlar 2 ile kaçın çarpımı 80 yapacak. Yani 2 ile z'nin çarpımı 80 ise z'yi buradan direkt 40 olarak buluruz. Devam ediyorum. 4 ile kaçın çarpımı, bu sefer buradaki sayıya geçtim. 4 ile kaçın çarpımı 80 yapacak. 4 çarpı y eşittir 80 ise y'miz buradan 20 gelecek. Y'yi de bulduk. Devam ediyorum. Bu sefer 16 ile kaçın çarpımı 80 yapıyor arkadaşlar. Bakıyorum hemen. Yine aynı şekilde arkadaşlar. 5 ile 16'nın çarpımı 80 yapıyor. O zaman arkadaşlar hemen şunu silelim.
16 ile x'in çarpımı 80 ise x'imiz buradan 5 gelecek. Bize bu değerlerin toplamını sormuş arkadaşlar. 40 artı 20 artı 5'ten cevabımız 65 gelecek. Farklı bir soru tarzımız daha, aslında yine çarpanlardan faydalanacağız arkadaşlar. Burada ilk başta aslında uzun yoldan anlatacağım ama daha sonrasında bu soru tipi karşımıza çıktığında ne yapmamız gerekiyor bunu anlatacağım. Şimdi arkadaşlar <clears throat> kırmızıyla yazayım ilk önce. A B doğal sayı olmak üzere A çarpı B 24 ise A artı B işlemi sonucunun alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Ve A artı B işlemi sonucunun alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar ilk olarak A'nın ve B'nin bize bir doğal sayı olduğunu söylemiş. O halde A çarpı B 24 ise bu noktada arkadaşlar hangi doğal sayıların çarpımı 24 yapıyor? İlk olarak bunu bulalım. 1 çarpı 24 diyebiliriz. Evet, 24 yapıyor. 2 çarpı 12, 3 çarpı 8, 4 çarpı 6, 5 çarpı bir şey olmuyor. Tekrar 6'ya geri döndüm ve durdum arkadaşlar. Şimdi çözüm olarak arkadaşlar A artı B işlemi sonucunun en büyük değerini soruyor. Şimdi A'nın ve B'nin alabileceği değerler 1'e 24, 2'ye 12, 3'e 8, 4'e 6 olabiliyor. Bu noktada baktığımızda şimdi mesela 1 ile 24'ü aldığım zaman 1 artı 24'ten cevabımız ne geliyor? 25 geliyor. 2 ile 12'yi aldım. 14 geliyor. 3 ile 8'i aldım arkadaşlar. 11 geliyor. 4 ile 6'yı aldık. 10 geliyor. Şimdi A artı B işleminin sonucunun alabileceği en büyük değer kaçtır diyor. Burada baktığımızda sayılar, yani çarpanlar arasındaki fark arttıkça sayıların toplamı büyüyor. Ancak fark azaldıkça arkadaşlar sayıların toplamı küçülüyor. Yani doğal sayı olarak düşündüğümüz arkadaşlar doğal sayılarıyla çarpanlar arasında, yani çarpımları verilen sayıların toplamlarının en büyük değeri için sayıların aralarındaki farkın en fazla olmasını istiyoruz. O halde 1 artı 24'ten cevabımız 25. İkinci sorumuzda da en küçük değer soruluyordu. Sayıların aralarındaki fark, yani sayılar birbirine yaklaştıkça toplamlarının alabileceği en küçük değer ulaşmış oluyoruz. 4 artı 6'dan cevabımız 10 gelecek.
Şimdi arkadaşlar diğer konumuz asal sayılar. Yani konu başlığımız asal sayılar. Asal sayılar nedir arkadaşlar? Sadece 1'e ve kendisine bölünebilen, birden büyük, pozitif aslında, pozitif tüm sayılar arkadaşlar biz asal sayı diyoruz. Şimdi asal sayılarda arkadaşlar 1'e ve kendisine bölünecek. Yani aslında burada kural olarak da verdiğim asal sayıların sadece iki tane çarpanı var. Bu yüzden bir asal sayı değildir. İlk olarak hemen başlıyorum. 2 asal sayı mıdır? Evet, sadece 1'e ve kendisine bölünür. 3'e bakıyorum arkadaşlar. Evet. 4 2'ye bölündüğü için arkadaşlar asal sayı değildir. 5 asal sayıdır. 6 değildir. 7. Daha sonrasında 11, 13, 17, 19 nokta nokta şeklinde gidiyor. Burada aslında size şöyle bir kural verebilirim arkadaşlar. 2 ve 3 haricinde dışarıda tutalım arkadaşlar. 2 ve 3 haricindeki tüm asal sayılar aslında 6'nın katlarının ya bir eksiği ya da bir fazlası. Mesela bakalım. 6'nın katları neler arkadaşlar? Bakıyorum. Örnek veriyorum. 6. 6'nın bir eksiği 5, 6'nın bir fazlası 7. Mesela 6'nın katı ne var? 12 var. 12'nin bir eksiği bir fazlası. 18 var. 18'in bir eksiği bir fazlası. Kesinlikle her zaman bir eksiği bir fazlası olarak düşünmeyeceğiz tabii ki ama bazı sayılarda arkadaşlar sadece bir fazlası da gelebiliyor. Bir eksiği de gelebiliyor. Bunu da hatırlatma olarak söylemek istedim. Devam ediyorum. En küçük asal sayı 2'dir. Evet, bunu da biliyoruz, yazdık. 2'nin dışında çift asal sayı yoktur. Buna kesinlikle dikkat edeceğiz arkadaşlar. 2'nin dışında çift asal sayı olmadığını bilmemiz gerekiyor. Çünkü zaten 2'den büyük olan bir sayı arkadaşlar çift sayı zaten 2'ye kesinlikle bölüneceği için 1 ve kendisinin dışında bir böleni çıkmış oluyor. Dolayısıyla da arkadaşlar 2'nin dışında çift asal sayının olmadığını görmüş oluyoruz. Evet arkadaşlar, asal sayıların tanımını gördük. Asal sayı nedir bundan bahsettik. Şimdi arkadaşlar bölen nedir? Bundan bahsettik. Çarpanlar katlar konusunun ilk başındaki çarpan, bölen nedir? Bundan bahsettik. Daha sonrasında asal sayılar ve asal sayıların tanımını gördük. Şimdi arkadaşlar iki konuyu birleştirerek asal çarpan nedir? Bunu öğreneceğiz arkadaşlar. Yani asal bölen. Bir sayının pozitif tam sayı çarpanlarından asal sayı olanlara o sayının asal çarpanı denir. Asal çarpan arkadaşlar kullanacağımız aslında genel olarak çarpan algoritması ama yine de diğer yöntemleri bilmemize de fayda var. Çarpan algoritması ve çarpan ağacı yöntemlerini kullanarak bulabiliyoruz. Şimdi örneğimize geçtim arkadaşlar. 60 sayısının asal çarpanlarını bulalım diyor. Şimdi arkadaşlar birinci yol olarak Normal ilk çarpan bulma konusundaki yöntemi izleyelim arkadaşlar. 1 ile 60'ın çarpımı 60'tı. 2 ile 30, 3 ile 20, 4 ile 15, 5 ile 12, 6 ile 10, 7 ile olmuyor, 8 ile olmuyor, 9 ile olmuyor. Tekrar ona döndük ve burada durduk. Şimdi arkadaşlar burada baktığımızda <clears throat> 60 sayısının çarpanlarını bulduk. Ama bizden ne istiyor? Dikkat edelim. Asal çarpan. Yani asal bölenleri istiyor. Şimdi asal sayılar 2'den başlıyordu. En küçük asal sayı 2 idi. O halde bulalım. Asal çarpanlarımız 2 var, 3 var. Başka var mı arkadaşlar? Evet, bir de 5 var. Şimdi bu birinci yolumuz. Arkadaşlar ikinci yol olarak çarpan algoritması diyelim. Arkadaşlar çarpan algoritmasını dediğim gibi EBOB EKOK problemlerinde biraz daha ileriki sorularda kullanacağımız geneldeki yöntem bu. Çarpan algoritması. İlk olarak arkadaşlar 60'ı yazıyoruz algoritmada ve çizgimizi çekiyoruz. En küçük asal sayıdan başlayarak devam ediyoruz. Arkadaşlar 60 hangi asal sayıyı bölüyor? 2 bölüyor. 2'ye böldüğümüzde 30. Devam ediyorum arkadaşlar. Yine 2'ye bölünebiliyor. Evet. 15 dedim. Ama burada 2'ye bölünmüyor. Artık 2'den sonraki gelen asal sayıya geçiyorum. 3. 3'e böldüm 5. 5'e böldüm 1. Şimdi arkadaşlar en çok soru geliyor. Burada sırası önemli mi? Hayır değil. Burada 5'ten de başlayabilirsiniz. 3'ten de başlayabilirsiniz. Ama düzen olması için arkadaşlar en küçük asal sayıdan başlayarak gidebilirsiniz. Tercihinize kalmış. Aynı şey aslında. Şimdi arkadaşlar çarpan algoritmasında şöyle bir durum var arkadaşlar. 60 sayısı asal sayıların çarpımı şeklinde yazılabilir. Yani asal bölenlerin çarpımı şeklinde yazılabilir. Asal bölenleri nelerdi arkadaşlar? 2, 3 ve 5'ti. Ama burada olan asal sayı kadar çarpım şeklinde yazmak istiyorsak, şimdi 2'nin kaçıncı kuvveti? Arkadaşlar 2'den 2 tane var. Buradaki sayıların çarpımı yine 60'ı verecek. O yüzden 60 eşittir 2'nin karesi. Çarpı dedik 3 var. Birinci kuvveti yani. Bir de neyimiz var arkadaşlar? 5'imiz var. Bu da çarpan algoritması yöntemimiz arkadaşlar. Üçüncü yol çarpan ağacı.
Yine aslında aynı yöntem ama çarpan ağacı olarak adlandırdığımız bir yöntem. Arkadaşlar 60 sayısını ağacımızın en tepesine yazıyorum. Aynı sıraya gelecek olan sayıların çarpımı yine 60'ı vermek zorunda. Şimdi arkadaşlar 60 hangi sayıların çarpımı? Aklınıza gelen neyse direkt onu yazabilirsiniz arkadaşlar. Örnek veriyorum. Ben ne diyorum? <clears throat> 4 ile 15 diyelim arkadaşlar. Biraz uzatarak yapalım. 4 ile 15 dedik. Şimdi devam ediyorum. Arkadaşlar yan yana gelen sayıların çarpımı yine 60'ı veriyor mu? Evet veriyor. Zaten 4 ile 15'in çarpımı 60. Şimdi 4 hangi sayıların çarpımı? 4, 2 ile 2'nin çarpımı. 1'i kullanmayacaksınız arkadaşlar. Algoritmada da kullanmıyoruz zaten. Asal sayıları yazıyoruz. Çarpan ağacında da 1'i kullanmanıza gerek yok. Zaten mantıken aynı sayı gelecektir. 4, 2 ile 2'nin çarpımı 15, 3 ile 5'in çarpımı. Şimdi gerçekten bakıyorum. 2 çarpı 2 çarpı 3 çarpı 5. 2 kere 2 4, 4 kere 3 12, 12 kere 5'ten yine 60'a ulaştık. Yani yine en aşağıda asal sayıya ulaştıktan sonra kesinlikle duruyoruz arkadaşlar. Algoritmada da 1'e ulaştıktan sonra duruyoruz. Ve baktığımız zaman çarpan ağacı yöntemine göre de asal çarpanlarımız 2, 3 ve 5. Bir örneğimiz var yine aynı şekilde 150 sayısının asal çarpanlarını çarpan algoritması ile bulalım diyor. Hemen bakalım. Arkadaşlar 150'yi yazdık ve çizgimizi çektik. 2'ye böldüm arkadaşlar 75. 2'ye bölünmüyor. 3'e bölelim dedim. Yine bakın dediğim gibi arkadaşlar bölme bölünebilme kurallarını lütfen tekrar edelim. Ki hani bu şekilde işlem hızımız artacaktır. 75 3'e bölünebiliyor. Evet. 3'e böldüm 25. 25'i 5'e bölebiliyorum. 3'e bölünmüyor çünkü. 5 5'e böldüm 1. 150 sayısı 150 sayısının arkadaşlar 2 var, 3 var, yine 5 var arkadaşlar. 2, 3 ve 5 olmak üzere 3 tane asal çarpanı vardır diyoruz. Ve 150 sayısı eşittir. Algoritmaya baktığımızda arkadaşlar sağ tarafta verilen asal sayıların çarpımı bize büyük sayıyı veriyordu. Yani hangi sayının asal çarpanını bulduysak o sayının kendisini veriyordu. Çarpımları şeklinde yazıyorum. 2'den bir tane var. 2'nin birinci kuvveti çarpı 3 çarpı 5'ten 2 tane var. 5'in karesine eşit.
Evet, bir örneğimiz daha. Verilen çarpan algoritmasına göre ifadesinin değerini bulalım demiş. Şimdi arkadaşlar burada tepeden başlarsak biraz işimiz zorlaşıyor açıkçası. En alttan başlamakta fayda var. E sayısını 7'ye böldüğü zaman 1 buluyor. Arkadaşlar hangi sayıyı 7'ye bölersek 1 buluruz. O zaman E sayımız direkt burada 7 gelecektir. D sayısını 5'e böldüğüm zaman 7 buluyoruz. Şimdi arkadaşlar bölme işlemini düşünelim. Bölme işleminde bölen sayıyla bölümü çarptığımız zaman bölünen sayıyı buluyoruz. O halde direkt işlem hızı olarak bölen sayı bölümümüz 7. 7 ile 5'i çarptım. D sayımız 35 geldi. C sayısını 3'e bölmüş 35 bulmuş. O halde C sayımız 105. B sayısını 2'ye bölüyor 105 buluyor. B sayımız o halde 105 çarpı 2'den 210. 210 çarpı 2'den de A sayımız 420 gelecektir. Verilen işleme bakalım arkadaşlar. A artı B bölü E'yi soruyor. Şimdi A sayımız 420 artı B sayımız 210 bölü E sayımız 7. 420 ile 210 topladık. 630 geldi. 630'u da 7'ye bölersek arkadaşlar 90 gelecektir. 96 sayısının diğer örneğimiz 96 sayısının asal olmayan pozitif tam sayı çarpanlarının sayısını bulalım diyor. Şimdi düşünecek olursak bir sayının asal bölenlerini öğrendik şu anda. Ama soruda bizde asal olmayan bölenlerini istiyor. Şimdi aslında yine dediğimiz gibi 96 sayısının bu şekilde tek tek bölenlerini yazarak asal olanları çıkarttığımız zaman asal olmayan bölenler kalacak. Bu noktada arkadaşlar daha farklı kısa bir yol öğreteceğim sizlere. Tek tek 96'nın bölenlerini bulmayacağız arkadaşlar. İlk olarak 96 sayısının asal bölenlerini bir bulalım arkadaşlar. 96 2'ye böldüm 48, 2'ye böldüm 24, 2'ye böldüm 12, 6, tekrar 2'ye böldüm 3, 3'e böldüm 1. Şimdi arkadaşlar 96 sayısının asal bölenleri 2 ve 3. Bunda hemfikiriz. Ama biz tüm çarpanların sayısını nasıl bulacağız? Şimdi arkadaşlar 96 sayısı asal çarpanlarının çarpımı şeklinde bir yazalım ilk olarak. 2'nin kaçıncı kuvveti var arkadaşlar? 5. kuvveti var. 2'nin 5. kuvveti çarpı 3'ün 1. kuvveti. Şimdi 96 sayısının ilk olarak tüm, şöyle yazıyorum, tüm pozitif tam sayı çarpanlarının sayısı. Arkadaşlar, asal sayıların çarpımı şeklinde yazdıktan sonra bu asal sayıların kuvvetine bakıyorum arkadaşlar. Kuvvetinde 2 var asal bölen, 2'nin kuvvetinde 5 var. Kuvvetini 1 artırıyorum arkadaşlar. Ve çarpı diyoruz. Diğer asal sayıya geçiyorum. Asal sayımızın kuvvetinde 1 var. Bunu da 1 arttırıyoruz arkadaşlar. Ve daha sonrasında 5 artı 1 6, 1 artı 1'den 2, 6 çarpı 2'den 12 gelecek. Bu arkadaşlar tüm pozitif tam sayı çarpanlarının sayısı. 12 tane böleni var 96'nın. Ancak bizden ne istiyor? Asal olmayanları istiyor. Şimdi asal bölenleri ne arkadaşlar? 2'miz var ve 3'ümüz var. Asal bölenlerinin sayısı, asal bölenleri 2 tane. Şimdi o halde tüm pozitif tam sayı çarpanlarından asal bölenlerini çıkartırsak 10 tane asal olmayan pozitif tam sayı çarpanımız kalacaktır. Arkadaşlar bugünkü dersimiz bu kadar. Çarpanlar katlar konusuna giriş yaptık. Konu tekrarları ile dediğim gibi siz de pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde yine EBOB EKOK'a geçeceğiz. EBOB EKOK bittikten sonra arkadaşlar daha sonrasında Milli Eğitim'in yayınladığı sorular, kendi soru tiplerimiz, yeni nesil, günlük hayata uyarlanabilen soru tipleriyle konuyu daha iyi pekiştireceğiz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.